Vallahi her şeyden bahsettik önümüzdeki.
Evet. Bu
Bir güneşten ama onun da başında var.
ha güneşten, ha evet, o güneş konusunu az önce e, konuşacak. Demirden bahsetmiştik. Hani yeni enerji kaynakları demiştik ya.
Hı hı.
Aslında e, mesela güneşin hidrojen ve helyum, orada bir nükleer tepkime oluşuyor.
Hı hı.
Hidrojen ve helyum e, işaret eden bir sure var demiştim. Bu zaten yıllar önce benim anlattığım bir e, örnekti. Yine de ben tekrar söyleyeyim bunu burada. Çünkü benim az önce anlattığım o civa, ilk defa açıkladım. O civa örneğini e, belki de bir şey olabilir, bağlantı olabilir. Kuran-ı Kerim'de Şems suresi var. Şems güneş anlamına geliyor.
Hı hı.
Güneş suresindeki tüm ayetler, yani Kur'an'daki bu bölümdeki ayetlerin hepsi H ve H E harfleriyle bitiyor. Ayetlerin sonunda hep hidrojen ve helyumun simgesi var. H ve H E dediğimizde zaten hidrojen ve helyumun simgesi. O yüzden ve Kur'an'da başka Güneş suresi dışında, yani Şems suresi dışında başka hiçbir surede böyle bir durum yok. Arda arda on beş defa tekrarlanıyor. Bunu dileyen herkes Kur'an-ı Kerim'i açtığı zaman zaten görebilir. Arapçasını okudukları zaman e, hep H ve H E harfleriyle bittiğini e, ve hidrojen ve helyum de işte simgesi budur. Ama bin dört yüz önce kimse hidrojen ve helyumdan haberdar değildi. Helyum bin sekiz yüz altmışlı yıllarda işte o elektromanyetik tayftaki kırmızı çizgiden ortaya çıkıyor. Güneşte helyum olduğunu. E, hidrojen de yine daha sonradan. Yani Kuran-ı Kerim indirildiği zaman bu kavram güneşin hidrojen ve helyumdan oluştuğunu kimse bilmiyordu. Ve H ve H E atomlarından oluştuğunu, güneşin büyük bölümü bundan oluşur.
Hı hı.
Ki bu da aslında çok temiz bir enerjidir. Hidrojen ve işte hidrojen helyuma dönüşmesi esasında inanılmaz bir enerji açığa çıkıyor. Nükleer enerji çıkıyor. Dolayısıyla Kuran-ı Kerim'de e, asırlar öncesinden e, bugün ben yakın ileride daha da ortaya, bilgisayar yazılımları tabii geliştikçe daha da fazlasını ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bunlar zaman geçtikçe belki daha, daha fazla anlaşılacak.
E zaman geçti tabii ki daha fazla.
Evet.
Bu arada sana gelen mesajlar var.
Bu arada ben
Birçok mesajlar var tabii ki.
tabii ha, bir iki tanesini hemen cevaplayabilirim.
Kırmızı e, civanın doğru olduğunu söylüyorlar. Bir de bana gelen bir mesaj var. Samira'dan her gece atıyor bu mesajı. E, Facebook'ta eksik olmasınlar bana sayfa kurmuşlar. Bir Saba Tümer'i sevenler var, bir Saba Tümer'le bu gece var.
Evet.
E, ve her gece de uykusuz bekliyorlar ben gireyim diye ama ben de uykum kaçmasın diye girmiyorum. Ne olursunuz siz de beni beklemeyin. <laughs> Yatağınızın altına demiri koyun. <laughs> Devam geliyor çünkü girecek misiniz? Üzerimde baskı hissediyorum. Lütfen ben uyumak istiyorum. <laughs> Bizim de böyle dertlerimiz var Ömer. <laughs>
Ya, ya internetten tabii internette aslında e, kıymetini bilmek gerekiyor.
Hayır, çok teşekkür ederim. Bu aralar böyle hani daha bir kendimi erken uykuya adapte etmeye çalıştı. Erken uyku dediğim işte saat üçleri buluyor neredeyse. O benim erkenim oluyor. Onun içine giremiyorum. Ee, özür dilerim ama bir düzene girdikten sonra gireceğim, merak etmeyin.
Evet.
Ama okuyorum hepsini.
Mineraller, mesela mineral vitamin desteği de bu uyku problemlerinde e, bazen kullanılıyor tabii de. Hatta geçenlerde işte.
Mineral, vitamin falan.
Tabii yani onların da
Şimdi senden sonra şeye soracağım, Haydar Dümen'e soracağım. <laughs> Hoş geldiniz. Ee, var mı eksik kalan bir şey, daha fazla anlatmak istediğin bir şey?
e, eksik kalan yani şu anda e, şu anda yok zaten kan gruplarından da bahsettik.
O zaman sen yeni şeyler buldukta, buldukça biz seninle konuşalım.
İnşallah.
Sen onları gel bizlerde, bizlere açıkla.
Bu ama esas bu yurt dışı konusundaki projemi
Yurt dışı konusu çok önemli. Ben insanlarımızın da bu konuda duyarlı olduğuna inanıyorum.
evet. O konuda dediğin gibi yani bu kitabın en azından basımı için veya orada D V D'lerin basımı için o konuda e, ekonomik altyapı oluşturacak kişiler olursa zaten bizim internet sitemiz aracılığıyla da bağlantı.
Senin şimdi bu akşam internet siten çökeceği için <laughs> ayıptır söylemesi.
Bayağı bir internet sitesi aracılığıyla en azından yani
<laughs> Ee, yok, bizi de yarın arayabilirler, senin telefonlarına ulaşabilirler. Biz de, biz de elimizden geldiği kadar e, yardımcı oluruz, yardımcı
hatta ben yurt dışında bir de araştırma merkezi kurabilecek işte yani bir hayırsever demeyeyim de yani en azından o bütçeyi sağlayabilecek yurt dışında bir araştırma merkezi.
Birilerinin yardımcı olması lazım.
Orada bir merkez olarak Kuran-ı Kerim'in bu tür mucizelerini yurt dışında anlatıla, anlatabileceğimiz. O konuda öyle bir destek gerekiyor. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Ömer, yani bunu biz seninle daha önce konuştuk.
Evet.
Fakat gerçekten gelen üç yüz mesajın hemen hemen yüz ellisi bu olduğu için ne olur şu, şu saçların konusunda izleyicilerimizi aydınlatır mısın?
Evet. Evet. Ben
Ben sordum çünkü daha önce biz kendi kendimize konuşurken sayın seyirciler. Ama hani o kadar çok işi var, o kadar çok şeyle ilgileniyor ve saçları da kıvırcık gördüğünüz gibi ve şekli de bu, niye takılıp kalıyorsunuz?
evet. O şekilden bir de ben emin olun yayına dahi bakın. Mesela işte evet, bugün biraz daha düzgün herhalde.
Bugün gene çok iyi. <laughs>
Bayağı yoğunluk olduğu için ben pek fazla tarayamıyorum. Emin olun zor, yani kendimi zor attım.
Evet, hiç önemli değil insanların dış görünüşleri, saçı nasıl olmuş, işte ojeli mi ojesiz mi, öyle mi böyle mi, siz içine bakın, kalbine bakın ya.
Fakat ben daha ilgincini söyleyeyim. Ben e, hatta bazıları işte mesaj göndermişler. Nasıl işte senin saçların biraz gür, sağlıklı gibi. E, ne yapıyorsun veya ne?
Civa dedi.
Evet.
<laughs>
Ben hayır ben o konuda bir, bir ilaç almıyorum. Fakat şöyle söyleyebilirim. Onunla ilgili eğer gerçekten de bunu internette ciddi ciddi soranlar olmuş.
Çok ciddiler. Şaka, ben sana şaka yapmıyorum.
Evet.
Bak göstereyim sana hepsini.
Bu hatta saç saç dök, saç dökülmeleri olanlar dahi emin olun o tür sorular da geldi. Nasıl durdurabiliriz diye. Ben gerçi e, hocamız da burada, o zaten daha iyi yanıtlar. Fakat benim gözlemlediğim onlara bir tavsiyem olsun madem bu kadar soru gelmiş.
E hadi. Hadi.
Ben mesela dexpantenol kullanabileceklerine.
İlaç ismi falan değil.
Ya ilaç yok, bir molekül yani.
Ha.
İlaç ismi derken e, dexpantenol dediğimiz bir molekül. B vitamini türevidir bu. B beş.
Ha, B vitamini kullanıyorsun sen, ondan mı gür saçların?
B beş vitamini. Yok ben hiçbir şey kullanmıyorum.
Ha.
Ben ilaç almıyorum. Ben sadece bu soruları soranlara en azından öyle bir cevap verelim. Eğer öyle bir saçla ilgili problemleri varsa e, dexpantenol dediğimiz Bu bazı kremlerin içinde onları mesela sulandırıp saç diplerini şey yapabilirler, kullanabilirler ama dediğin gibi yani e, bence insanların evet.
Duydun. Vallahi çok özür dilerim. Yani ben kendi, gerçekten bizim dostluğumuza e, istinaden ben kendi özel hayatımızda da sordum e, Ömer'e bu soruyu ama hani ekranda da o kadar çok geldi ki sormak zorundaydım.
Evet.
Bunu da alın, alınmadın değil mi?
Yok yok ben yok alınmam.
Yok gerçekten şey yapmamız lazım da izleyici.
Yıl, yani yıllardır eskiden daha da
Ha niye takılıyorlar orası da ilginç yani.
tabii biraz dağınık olduğu kesin. İşte maalesef o öyle yıllardır öyle yani.
Boş ver, biz seni böyle seviyoruz. Ben sana bir şey söyleyeyim, çok güzel bir şey ve hiç değiştirme bunu. Bak ilgi çekiyor, oturup seyrediyorlar.
Yani ama e, insanların en azından yani mesela anlattıklarımıza odaklanmaları daha iyi olur. Yani saç tamam belki o şey olur ama
Onlar bakmasa onlar oraya bakarken dinliyorlardır.
ama gelen bayağı bir o şekilde mail gelmiş herhalde yüzlerce.
Evet. <laughs> Göstereceğim sana şimdi onların hepsini.
Ama
Bana inanman için yani. Gerçi benim yalan söylemeyeceğimi biliyorsun ama.
ama ben yani ben her zaman te- e, evet. Yok ben her zaman temizliğe önem veririm de işte e, o biraz daha farklı.
Ah bak geldi. Aa ne güzel. Ömer Bey'in Almanya'da bir büro açması konusunda nasıl yardımcı olabilirim? Bu konuda yardımcı olmaya hazırım demiş Berlin'den bir izleyicimiz. Hemen o zaman bu mailleri e, biz şey yapıyoruz.
Onlar
Ha, telefon numarası falan da var.
yok zaten bizim internet sitemiz var.
Şimdi ben sana veriyorum.
Kuranca nokta com adresine yönlendirebilirler eğer.
Çok mesaj gelecek şimdi Ömer.
E, ama yok zaten o bu kitapların basımı şey olsaydı ben zaten kendim karşılayacaktım. O küçük bir bütçe değil o yani. Onu karşılamak için D V D'lerin basımı olsun, orada bir merkez kurmak.
Hmm.
O e, çok mesaj geleceğini sanmıyorum. Çünkü o büyük bir proje. Ciddi bir proje yani böyle e, o yüzden daha e, organize bir şey olması lazım.
Neyse biz önümüze gelen Ahmet Bey'inkini sana verelim de.
Veya e, tabii yani şey olursa, fakat dediğim gibi ben daha önce Türkiye'de konu, daha önce de konuşmuştuk. Ücretsiz kitapları e, dağıtımları yaptım.
Hı hı.
Ve yurt dışında da böyle bir projem var. Orada da yine bir Kur'an araştırma merkezi ile bu bilgileri oradaki. Çünkü gerçekten de çok şey var. Hollanda'da ve Almanya'da özellikle çok e, talep var.
Almanya. Almanya'dan geliyor zaten. Evet, onlara da şey.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Sabah.
Ben çok teşekkür ederim Ömer, te geldin, bizi kırmadın.
Ha.
Yeni e, bilgilerle seni tekrar ağırlamak istiyoruz inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
İzleyicilerimizin de mesajlarını sana ileteceğiz.
İnşallah.